Ajax'ın tutmayan yatırımı, Metz'in gol kralı. Georges Mikautadze, Lyon'un Gürcü fırtınası. Ailesi doksanlarda Fransa'ya göç etti. Doğduğu şehrin takımı Lyon altyapısında futbola başladı. Profesyonel seviyeye Metz formasıyla on dokuzunda çıktı. Gelişmesi için kiralandığı Belçika'da canavara dönüştü. Seraing'de yirmi dört maçta yirmi iki gol attı. Bonservisini on altı milyon euroya alan Ajax'ta dokuz maçta sessiz kaldı. Eski takımı Metz'e kiralandı. Lig ikide yirmi üç maçta sekiz asistle takımı üst lige taşıdı. Ve santrafor için görece kısa. bir yetmiş altı boyunda ama pırpır. Son vuruş repertuarının çeşitliliğiyle oldukça donanımlı. Euro iki bin yirmi dörtte Gürcistanlı turnuvayı üç golle gol krallarından biri olarak tamamladı. Dürbün gol sevinciyle tanındı. Bu yıl Lyon on sekiz buçuk milyon euro ile kadroya kattı. kırk üç maçta on beş gol on bir asist yaptı. UEFA Avrupa Ligi'nde on bir maçta beş gol dört asistle yıldızlaştı. Adı ara transferde Galatasaray'la anıldı. Sezon sonunda Avrupa'nın tepe takımlarına gidebilir. Kazandıracağı bonservisle mali sıkıntıdaki yuvası Lyon'a can verebilir.